Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz unutkanlık. Kaynak Anadolu Sağlık Grubu. Modern yaşamın getirdiği yoğun stres ve tempolu yaşam tarzı unutkanlık gibi bilişsel problemlerin artmasına neden olabilir. Sürekli bilgi yüklenmesine maruz kalmak, iş ve sosyal yaşamın yoğunluğu gibi faktörler kişinin zihinsel sağlığını olumsuz etkileyerek nörolojik hastalıklara yol açabilir. Stres ve unutkanlık gibi problemlerle başa çıkmak için çeşitli yöntemler bulunur. Unutkanlık neden olur? Amnezi olarak da adlandırılan unutkanlık, kişinin geçmişte öğrendiği bilgileri veya deneyimleri hatırlama güçlüğü çektiği bir çeşit hafıza kaybı olarak tanımlanabilir. Bu durum yaşın ilerlemesiyle birlikte kişinin hem günlük yaşamında hem de iş hayatında olumsuzluklar yaşamasına neden olabilir. Unutkanlık hastalığı birçok farklı faktörden kaynaklanabilir. Bu faktörler şu şekilde sıralanabilir. Yaşlanma. Yaşın ilerlemesiyle beyin fonksiyonlarında ve hafıza kapasitesinde bazı problemler ortaya çıkabilir. Buna bağlı olarak kişi kısa süreli bellek zayıflığı yaşayabilir. Yaşlanmanın hafıza üzerindeki etkileri herkeste farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Beyin hacminde azalma, hızlı dikkat dağılması, hatırlama sürecinde yavaşlama buna örnek verilebilir. Stres ve anksiyete. Sürekli ve aşırı stres altında olan kişilerde kortizol seviyeleri yükselebilir. Artan kortizol seviyeleri öğrenme ve hafıza ile ilişkilendirilebilen hipokampus bölgesini etkileyerek nöron kaybına neden olabilir. Bu durum yeni bilgiler öğrenme ve geçmişteki bilgileri hatırlama sürecinde güçlük yaşanmasına yol açabilir. Uyku problemleri. Uykuya geçememe veya kesintili uyku gün içinde öğrenilen bilgilerin etkili bir şekilde işlenerek hafızaya alınmasını zorlaştırabilir. Bu durum öğrenme ve hatırlama becerilerini olumsuz yönde etkileyerek unutkanlık riskini artırabilir. Beslenme alışkanlıkları. Düzenli ve doğru beslenme beyin fonksiyonlarının gelişimi açısından oldukça önemlidir. Dengesiz beslenme, aşırı şeker tüketimi, yeterli su tüketmemek, omega üç gibi yağ asitlerinin yetersiz alınması hafızayı etkileyerek unutkanlığa neden olabilecek faktörler arasında sayılabilir. Sağlık sorunları. Kafa travması, nörolojik hastalıklar, kronik hastalıklar, tiroid bezinin yüksek ve düşük çalışması, beyin dokusunu etkileyen enfeksiyonlar, vitamin ve mineral eksiklikleri unutkanlık yaşamanıza neden olabilir. İlaçlar. Çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanılan ilaçlar, bilişsel fonksiyonları etkileyerek hafızada geçici veya kalıcı bozukluklara yol açabilir.
Unutkanlığa ne iyi gelir? Geçmişte öğrenilen bilgileri hatırlayamama ve yeni bilgileri öğrenmekte güçlük çekme gibi belirtilerle karakterize edilen unutkanlık birçok etkenin birleşimi sonucunda ortaya çıkabilir. Unutkanlık hastalığı ile başa çıkmak için birçok etkili yöntem vardır. Bu yöntemler şunları içerir. Düzenli egzersiz yapmak. Egzersiz yapmak, beyne daha fazla oksijen gitmesine katkı sağlayarak zihinsel sağlığı destekleyebilir. Kortizol seviyelerini düşürebilen ve odaklanma becerilerini geliştirebilen egzersiz hareketleriyle hafızayı güçlendirmek mümkündür. Düzenli ve yeterli uyumak. Uyku esnasında beyin dinlenir ve yenilenir. Yeterli ve düzenli uyku uyumak hafızayı güçlendirerek unutkanlıkla başa çıkmamıza katkı sağlayabilir. Stresten kaçınmak. Stresten kaçınmak unutkanlık hastalığının üstesinden gelebilmek için önemli bir faktördür. Stres yönetimi teknikleri uygulamak ve stres azaltıcı aktivitelere yaşamında daha çok yer vermek unutkanlık için yararlı olabilir. Zihinsel aktiviteleri artırmak. Zihinsel aktiviteler beyni aktif tutmanın ve bilişsel işlevleri desteklemenin bir yolu olabilir. Bulmaca çözmek, resim yapmak, kitap okumak ve strateji oyunları oynamak gibi aktiviteler unutkanlık üzerinde olumlu etkiler sağlayabilir. Sosyal etkileşimde bulunmak, ailenizle veya arkadaşlarınızla vakit geçirmek, yeni insanlarla tanışmak, gönüllü çalışmalara katılmak beyin hücrelerinin daha aktif olmasına yardımcı olabilir. Özellikle insanlarla konuşmak, hatıraları canlandırarak hafızayı güçlendirmeye yararlı olabilir. Unutkanlığa iyi gelen vitaminler nelerdir? Genellikle yaşlılıkla ilişkilendirilen unutkanlık hastalığı her yaş grubunda görülebilen bir sorundur. Sağlıklı beslenme alışkanlıklarıyla ve vitamin takviyesiyle unutkanlık sorununu hafifletmek mümkün olabilir. Unutkanlığa iyi gelen bazı vitaminler şunlardır. B vitaminleri B bir, B altı, B dokuz ve B on iki vitaminlerini yeterli miktarda almak hafıza sorunlarının ortadan kalkmasına yardımcı olabilir. Özellikle folat eksikliği bilişsel gerileme riskini artırabilir. Beyin sağlığını korumak için B vitamini kullanmak önemlidir. C vitamini. Antioksidan özelliğiyle ön plana çıkan C vitamini beyindeki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltabilir. Bu durum beyin fonksiyonlarının desteklenmesine yardımcı olabilir. D vitamini. Genel sağlık için de önemli bir vitamin olan D vitamini, beyindeki sinir hücrelerinin iletişimini destekleyerek bilişsel fonksiyonların iyileşmesine katkı sağlayabilir. E vitamini. Antioksidan özellik gösteren E vitamini, hücre hasarına yol açabilen serbest radikalleri yok ederek beyin sağlığını koruyabilir. Özellikle yaşlanma sürecinde hafıza gerilemesini yavaşlatabilir.
Unutkanlığa iyi gelen besinler nelerdir? Beyin fonksiyonlarının her yaşta sağlıklı çalışabilmesi için doğal yollarla yeterli vitamin almak önemlidir. Bundan dolayı günlük beslenme alışkanlıklarına özen gösterilmesi gerekir. Unutkanlığa iyi gelen besinler şöyle sıralanabilir. Balık. Omega üç yağ asitleri beyin fonksiyonlarının gelişimine katkı sağlayabilir. Bu asitlerin eksikliği unutkanlık problemine yol açabilir. Özellikle hamsi, sardalya ve somon gibi balık çeşitleri omega üç yağ asitleri bakımından zengindir. Düzenli olarak omega üç içeren balıkları tüketmek hafızayı güçlendirmek açısından önem taşır. Yeşil yapraklı sebzeler. Folik asit içeren ıspanak ve brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeler beyin fonksiyonunu destekleyebilir. Çilek ve yaban mersini. C vitamini ve antioksidan içeren bu meyveler düzenli tüketildiğinde unutkanlık üzerinde olumlu etkilere sahip olabilir. Avokado. Sağlıklı yağlar ve vitaminler içeren avokado unutkanlığı azaltmaya katkı sağlayabilir. Kuru yemiş. Omega üç yağ asitleri ve antioksidan bakımından zengin ceviz, badem gibi kuru yemişler hafızayı güçlendiren besinler arasında yer alır. Tam tahıllar. Kepekli buğday, yulaf, arpa ve pirinç gibi tam tahıllar işlenmiş tahıllara göre daha fazla vitamin içerir. Özellikle beyin sağlığı için önemli olan B bir, B altı ve B dokuz vitaminleri tam tahıllarda bol miktarda bulunur. Zeytinyağı. Oleik asit içeren zeytinyağının beyin sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Yeşil çay. Çeşitli bileşenler içeren yeşil çay düzenli tüketildiğinde beyin fonksiyonlarının daha sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Ayrıca kafein içeren yeşil çay bazı kimyasalların salınımını arttırarak unutkanlık riskini azaltabilir. Bazen beslenme yoluyla yeterli vitamin almak mümkün olmayabilir. Bu durumda vitamin takviyeleri düşünülebilir. Ancak vitamin takviyeleri kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.